Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti İstanbul sokaklarında pahalı arabasıyla görüntülendi. Umarım düzenlediğim videoyu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet kalın.